Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 19 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün 26 derece Balık burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolunay sizin karşıt burcunuzda oluşacağı için önemli etkiler alabilirsiniz. Özellikle ikili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik gibi konular bu dolunayda daha fazla gündemde olabilir. Yeni kararlar almak, verilmiş kararları uygulamaya koymak veya bazı sürpriz temalarla karşılaşmak dolunayın konuları arasında oluyor. Kendinizi oldukça hassas hissedebileceğiniz gibi karşınızdaki kişinin bazı duygusal talepleriyle de karşılaşabilirsiniz. Kendisine karşı daha hassas, daha anlayışlı olmaya çalışın. Bu şekilde ilişkinizi dengede tutmanız daha kolay olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Eylül Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Bugün 14.13'te Ay Balık burcunun 26 derecesinde dolunay fazında olacak ve ardından boşluğa girecek. Dolunay gününde olduğumuz için duygusal hassaslık çok yüksek olabilir. Özellikle balık dolunaylarında bunu çok daha fazla hissedebiliriz. Daha alıngan, kırılgan, melankolik hissedebiliriz ve içe kapanabiliriz. Balık dolunaylarında evrenle bir olmak, kendimizi akışa bırakmak, hayatımızdaki bazı kavramları olduğu gibi kabullenmek veya bazı konuları da hayatımızdan çıkarmak, feda etmek gerekebilir. Ay dolunay fazında Güneş'le karşıt pozisyonda olacak ve ardından boşluğa girecek ve akşam 19.58'de Koç burcuna geçecek. Akşam saatlerinde ayın Koç burcuna geçmesiyle birlikte biraz daha enerjimiz güçlenebilir ve daha sabırsız, girişken hissedebiliriz kendimizi. Bugün Venüs ve Satürn Akrep burcunda kavuşum halinde olacak ve Kuzey düğümle de kavuşacak. Bu bazı kadersel temalarla, zorunluluklarla bizi karşılaştırabilir. Ancak geleceğimiz adına, gelecekle ilgili hedeflerimiz adına da ciddi yapılandırmalar içerisinde olabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.